Önümüzdeki yirmi yıl boyunca Türkiye'ye sıvılaştırılmış doğalgaz taşıyacak. Bugün başlayacaklar, T iki bin kırk beş yılına kadar Türkiye'ye tankerlerle taşıyacaklar. Milyarlarca metreküp sıvılaştırılmış doğalgaz. yirmi yıl. Asrın liderimizle birlikte New York'a giden Enerji Bakanımız bu anlaşmayı müjde diye duyuyor. Sayın medyamız da müjde diye haber yapıyor. Halbuki asrın liderimiz ne diyordu? Hatırlayalım. Karadeniz'de dünya dengelerini değiştirecek miktarda doğalgaz bulduk. Karadeniz'de bir trilyon dolarlık doğalgaz bulduk diyordu ya.
Yeni keşfimiz ve mevcut rezervin son değerlemesiyle birlikte Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazın bugünkü rakamla, buraya dikkat edin, ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Burası çünkü çok. Bugünkü rakamla uluslararası piyasalardaki karşılığı bir trilyon doları bulmaktadır.
Şimdi ne diyorlar? Müjde, Amerikan şirketi yirmi yıl bize doğalgaz satacak. Kimse sormuyor nasıl olsa ya. Madem dünya dengelerini değiştirecek miktarda doğalgaz bulduk. Madem Türkiye'nin en az kırk yıllık ihtiyacı kadar doğalgaz bulduk. Ya o halde niye T Amerika'dan T iki bin kırk beşe kadar doğalgaz alıyoruz ya? Sormuyor. Dünya lideri dedikleri bu. Ahaliyi ayakta uyutmakta dünya lideri. <laughs> Şimdi bak önüne.